Danimarka'da büyük bir değişim yaşanıyor. Emeklilik yaşı iki bin kırk yılında tam yetmişe çıkıyor. Bu Avrupa'nın en yüksek emeklilik yaşı olacak. Peki bu kararın arkasındaki nedenler neler? Artan yaşam süresi ve yaşlanan nüfus bu değişikliğin ana sebepleri. İnsanlar daha uzun yaşıyor, bu da emeklilik sistemini zorluyor. Hükümet emeklilik yaşını yükselterek bu durumu dengelemeye çalışıyor. Ancak bu durum birçok kişi için büyük bir şok etkisi yarattı. Çalışanlar emeklilik hayallerinin ertelendiğini düşünüyor. Gençler için ise bu durum gelecekteki iş hayatını nasıl etkileyecek? Bu yasa sadece Danimarka'da değil, tüm Avrupa'da tartışmalara yol açacak. Diğer ülkelerde benzer adımlar atacak mı? İnsanlar daha uzun süre çalışmayı kabul edecek mi? Bu sorular toplumda geniş yankı uyandırıyor. Danimarka'nın bu cesur adımı gelecekteki emeklilik sistemlerinin nasıl şekilleneceğine dair önemli bir örnek oluşturuyor.